Ay, atıma bindim. Yeni satın aldığım evime doğru yola çıkayım bari. Emlakçıda evimi aldım da ev eşyaları yoktu. O yüzden şimdi şuradaki marketlerden ev eşyalarımı da alacağım. Atımı neyse ki park etme yeri de var. Şunu şöyle alayım. Hop asalım. Bir dakika. Bir dakika şurada. Heh, tamam, bağladım atımı. Ay, bir evime bakayım en iyisi. O mis gibi mis gibi mis gibi mis gibi. Sırf el yapımı. Hiç başka bir yerden yapılmamış. Mutfak. Oo, mutfak bak genişmiş. Güzel. <clears throat> Ona yatak odası da çok geniş ve çok güzel. Burası neresiymiş? Salon oturma odası. Bakalım. Oo, bak burası harikaymış. Tuvalet ferah ve çok geniş. Şimdi bir 64 diamond, 65 demir, 64 tane de altın aldım. Şimdi şuradan biraz satışa gelelim. Oh bak, bu işime yarar. Bir de normal vagon alayım. Onlar işime yarar. Şimdi min kartımı koyayım. Gideyim. Of. Geldim. Atla hop, tamam. Kıralım şunu da. Vur vur hoppala. Şunları da buraya koyayım. Şu min kartım şurada benim kalsın. Aa, bir dakika, ama bunda düğme yok. Neyse, ben şuradan onları hemen alır takarım. Burası hiç güzel, beğenmedim de. Şuradan bir satın almaya başlayalım. Burası neresiymiş? Mobilyacı. Girelim o zaman. Girelim. Kapıyı da açalım. Mobilyacı kardeş, mobilyacı kardeş. Dışarıdaki koltuklarda senin mi? Evet yavrum benim. Sağ ol. Ben buradaki eşyaların fiyatını bir öğreneceğim. Şu set ne kadar? Şu ikisi. Onların hepsi 10. Kaçtı bir dakika, bir dakika. Tanesi bir demir. Sağ ol amcam. Şu ikisi takım mı? Evet. Ne kadar? 2 diamond. Sağ ol, tamam. Peki şunu ben neyse bir alayım da şimdi vakit kalmaz. Ben buradaki çoğu şeyi alacağım abim. Pekala yavrum. Şurada bak burada da Banyo seti var değil mi? Evet yavrum. Şurada kazma ne? Oradan kazmaya bunları öyle kaz daha kolay olur. Sağ ol abim. Oo, diamond kazmaymış. Helal abime. Ben o zaman iki fırın bana yeter. İki tane fırın kazıyım. Ana. Abi pardon da şurayı da kırdım. Ben onu son takarım, tamam. Tamam oğlum, tamam. 3. Ana bak yine orayı kırdık. <laughs> Yine kırdık lan. Bir dakika abi, ben şunları bir alayım. Çünkü buralarda çok rahat kırılıyormuş. Yumruğumla kırayım ya, kazmayla daha zor oluyor. 3 bir tane daha alıyorum abi. Al oğlum, istediğini al. Burası yeni mi açıldı? Sıfırdan sıfıra benziyor. Evet oğlum, evet. Pekala abim. Ben iki tane de yatak alayım. O kitaplıklar. Ben şuradan şöyle hop alayım. Abi şunlar gece lambası mı? Evet oğlum. Ben onları da alayım. Şu lever'larda onu açmak için ideal. Abi çok özür diliyorum. Şuraları ben çok kırıyorum. Çok pardon. Tamam abi, tamam oğlum, tamam tamam. Hiç sorun değil. Zaten oraları ben kıracaktım. Sağ ol abim. Ben o zaman şunların hepsini alacağım. O yüzden şunu da kazıyorum. Sonra yerine takarım, tamam mı? Tamam oğlum, tamam. Hepsini alacağım da. Bak yine orayı kırdım ya. Adam bana çok kızacak şimdi. Hı. Şuradan üçer tane de dörder tane de şundan aldım. Dörder tane de şundan alayım. 1 2 3 ve 4. Abim şimdi ben burada kalayım. Bugünlük burada uyusam olur mu? Olur ama iki altın şeyle. Pekala abim, ben uyudum o zaman. Sağ ol abim. Aa, çok da güzel uyandım. Şunları da alıyorum abi ben. Tamam oğlum, al al. Ben bir de koltuk da alacağım. Oraya birkaç tane. Tamam oğlum. Kaç koltuk alacağım? Ben şu sıradaki tüm koltukları alayım. Ben o zaman şimdi ödemi yapayım. Sen söyle bana. Ben şuradan kasayı koyayım o zaman. Tamam. 12 diamond.
Evet. 3 demir. Tamam. 2 altın. Bu kadar mı? Bu kadar yavrum. Tamam. Kazmanızı da bırakayım. Dur şeyleri de kazayım, öyle bırakayım. 1, 2, şunları da alalım. Hop, bunları da aldık. Tamam, ben kazmayı da bırakıyorum o zaman. Size hayırlı işler. Şunları kırdığım için çok özür dilerim. Size iyi günler diliyorum. Hadi görüşürüz kardeş. Adama da ayıp oldu. Şuraları kırdık. Dur ben de onlardan şunları bari koyayım da adam kızmasın. Tamam. Şimdi ben şuradan open'ı açayım. Aldıklarımın hepsini bir şuraya koyayım ben. Evet. Sonra lever'lar. Sonra bu. Evet. Şunlar. Sonra 4 tane. Evet. Tamam. Bunlar kalsın burada. Ben bunu sonra hatta o gitsin oraya. Tamam, o orada kalsın. Bir de halı da alayım değil mi evime ya? Aynen. Şurada halıcı mıydı burası? Evet. Kardeş kardeşler ne yapıyorsun? Hadi. Kardeşim ben şimdi şuradan bir halı da alacağım. Bana tavsiye edeceğin var mı? Adam ol lan, adam ol, adam ol. Allah Allah, mal. Ayıptır söylemesi, sen ne yapıyorsun? Kardeşim ben o zaman şuradaki tüm kırmızı ve mavi halıyı alıyorum. Ne kadar acaba? 12 altın. İyi be. Ama bir kere daha vurmadan olmayacak. Adamı vurmayı çok sevdim. Ama Angut'un teki çıktı ya adam. O kötü oldu sadece. Hatta abim ben şu sarı... Hatta ben bütün altını halıyı alıyorum kardeş. Olur. Pekala. O zaman kaç lira eder? 5 diamond. Tamam. Ben de sizin gibi konuşmaya başladım ya pislikler. Ya bir kasaya çıkma da vereyim parayı. Heh. Tamam o zaman iyi günler. Senin hiç gözün tutmadı pislik. Geber. Bir kere daha vurayım da öyle gideyim. Hiç sevmedim seni. Hiç sevmedim. O zaman şöyle ben evime gideyim. Koşayım bari. Ah. Neyse şurada şey vagon vardı değil mi? Aynen. Koyalım şunu, binelim. Hop hop. Lan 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 lan.
Aman ne biçim bir vagon. Koş koş koş. Son market de vardı abi orada. Oradan da alışveriş yaparım. Dur şimdi. Buradaki şeyleri kıramıyoruz da bunu değil mi biz? Bak abi bir dakika. Şimdi ben bir evin kapılarını açayım. Halıları en son koyacağım. O yüzden ilk burası neresiydi? Hep unutuyorum evin yerini. İlk mutfak malzemelerini alayım ben.